Tashma build S endpoint anti NVDA does Messi left click colon open op studio does Messi 7 O 11 op 64 Tamek Tamek Yani Dirter.
Evet sevgili dostlar, herkese merhabalar. Sarper Arıkan ben. Bugün sizlerle bir erişilebilir mixer donanımını inceliyor olacağız ki şu anda sesim oradan geliyor.
Go
Şimdi ben önce bir sohbet sayfamı açacağım.
Menu Yazi Lani Bosch G Menu Nick menu Google Chrome Belchular left Google Chrome Bilinmayan Chrome Profilarine Oshkal
Şu an ekran okuyucu da duyuyorsunuz muhtemelen.
Bashlik 7 2 Igilama Profilia Profilinizi Yeniden Atlantaran Yaz Chrome TQ Kim Kalani does Messi Igilama Prof Bashlik Igilama Profilia Access dash Google Belch Arach 2 S U T D I O Studio dot dot O I D T U S S T T C U U S D I I C O O S Studio Y O U T U B B E L C O M S Com Studio W 2 B X H T T Bosh Banner Senior I Z Odyssey I Bashlik Odyssey I Canal Control List 4 O number leash first number I Lamellari userine List D Banner Senior I the Messi Yardum the Messi Alash Third Elect Menu Jesse Z Edel Michelin Canley A Bashlik the Messi Alash Third
Şöyle bakalım. Evet, stüdyoya girelim. Canlı yayın başlat kısmına gidelim.
Canley A dash Banner Senior Canley A dash Tour Bashlik 7 Terra Bashlik Gornuru Bashkasi Lamailer Canley A is Lazy C Bashlik Balanti Bashlik 73 Bashlik 72 Shu and the Canley A Ane Kutus Bashlik 73 Link Canley Canley Mixer Test Dirum
Tamam, şunu bir açalım.
Canley A dash YouTube Studio dash 0 Bethany 0 the Messi the Zekusers Balanti Sekunsa Fasi A Lari Sekunsa Fasi Action Sadlik Canley 0 Sobatis Menu the Messi Canley Sobat Modus Jimmy Diver Sechenicler the Canley Menu the Zemli the Mess Tamekron left AR Menu the Messi Alcazar Canley A CCH left parent M right parent The Messi K the Messi M C C H Clavies A S 2 Bashlik 7 Terra Bashlik Gornuru Bashkasi Lamailer Canley A is Lazy C Bashlik Balanti Bashlik 73 Bashlik 72 Shu and the Canley A Ane Kutus Bashlik 73 Link Canley Canley Mixer Test Dirum
Şunu bir bakacağım sese. Tamam, şunu bir açalım.
CCH Clav
Güzel. Şimdi şöyle bir susturabilirim.
Konuşma Modu comma Kapali.
Evet sevgili arkadaşlar, selamlar herkese. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Uygulama Akademisi'nde canlı yayındasınız ve ben tabii yayınların biraz daha böyle kalitesini arttırabilmek ya da ses anlamında da biraz böyle hani kalitesini arttırabilmek adına bir donanım edindim ve bunu da canlı canlı test etmek istedim açıkçası. Ve bu anlamda da şu an bu mixer cihazını test ediyorum. Tabii bununla birlikte şöyle cihazla ilgili genel bilgi verecek olursam 5 kanallı bir ses çıkış cihazı bu. Bir mikser cihazı. Üzerinde hem mikrofonu ayrıca bir ses yükseltme düğmesi yukarı aşağı kaydırıcı ayarı olan, işte yine birden fazla mikrofon için yine ayarları olan bir iki avucunuz kadar ses kartından bahsediyoruz. Aslında bu ses kartından öte bir mikser cihazı. İşte yankı efekti verebiliyorsunuz. Ondan sonra birazdan <laughs> göstereceğim, sesinizi değiştirebiliyorsunuz. Çeşitli düğmelere basarak efektler verebiliyorsunuz ve bu düğmelerin hepsi de öğrendiğiniz zaman gayet erişilebilir düğmeler.
Yani hani dokunmatik değil en önemlisi ve bu cihaza dışarıdan da farklı cihazlar bağlayarak, özellikle benim en çok hoşuma giden nokta, örneğin mobil telefonunuzda Bluetooth'la bağlayarak doğrudan yayına verebiliyor olmanız. Sadece tabii o değil, birçok cihazı verebiliyor olmanız. Şimdi tabii bunların hepsini hem göstereceğim hem de biraz böyle küçük eğlencelikli şeyler de var. Onları da göstereceğim. Şimdi önce biraz bir bekleyeceğim. Bakalım gelen var mı?
Konuşma modu comma does Messi K Durklit Aramat Novician Senior Lice D Aramat does Messi does Messi M does Messi does Messi menu does Messi does Messi F Tam Canley 3:31 Bashlik Canley Canley Mixer category Bill V Techno Gizlik Herkiza Clamlin A 22 cos 20 20 Canley is Lacy 0 Canley is Lacy C 0 Bethany 0 does Messi does Emily Tamek Kusers Balan Sekus Fasi A Lari Sekus Fasi Siciliano
Bakalım. Evet, biraz bekleyelim bakalım. Evet, sesim iyi ulaşıyordur diye düşünüyorum.
Sekus Kusers does Messi does Emily 0 Bethany 0 Amlik is Lacy 22 cos 20 Amlik is Lacy 0
Az önce baktım. Yavaş yavaş bir gitsin bakalım yayın herkese.
Bethany 0 Amlik is Lacy 22 cos 20 Lamlin A and Herkiza Cheek Gizlik Bill V Tech category Canley Can Bashlik 3:58 Canley does Messi F Tamek Clav
Bu videoyu izleyecek olanlar umarım iyidir. Her şey yolundadır. Evet arkadaşlar, ben ilgi alanlarım açısından ses cihazlarına çok çok önem veriyorum ve yayınlarda da bunu kullanırken bu cihazların bana verdiği hissiyat çok önemli. Çok fazla burada tabii böyle bir ürün inceleme kanalı değil bu. Uygulama üzerine, uygulamalar üzerine bir kanal aslında Uygulama Akademisi ama bir iki tane böyle de donanım incelemesi, spesifik donanım incelemesi çıkabiliyor. Midex'in bir ürünü arkadaşlar bu. Midex K500 olması lazım galiba. Bu Yonca Müzik Market'ten edinebilirsiniz bunları, bu tarz donanımları. Gayet hani bugüne kadar aldığım bütün donanımlar Yonca Müzik Market'ten başarılı çıktı açıkçası. Hem Behringer diye bir yine ses sistemi kullanıyorum ben. Ses kartı kullanıyorum ama bununla da birleşince, ikisi combo olunca arkadaşlar farklı farklı şeyler yapabiliyorum. Özellikle Behringer'den aldığım ses çıkışını buna aktarıp daha sonra bunu bir bilgisayara bağlayıp oradan yayın çıkışı alabiliyorum veya işte iki tane bilgisayarı var. İki bilgisayarı da birbirinden ses çıkışlarını alabiliyorum falan. Öyle bir fantastik şeyler yapılabiliyor.
Menu does Messi does Messi does Messi does Messi does Messi K Durk YouTube Novician C Lice D R does Messi does Messi M does Messi Church does Messi C L menu does Messi does Messi F Tam Canley 5 colon Bashlik 5:32 Bash Canley Canley Mixer Tech category Bill V Tech Gizlik Herkiza Cheek Lamlin A 22 cos 20 Amlik is Lacy C 2 Amlik is 2 Bethany 0 does Messi does M Kusers Balanti Sekus Fasi A Sekus Fasi Siciliano Sekus Fasi Amlik is Lacy C 0 Sobit Easy 0 Garuntalim 3 Orlama Garun 0 colon Amlik is Lacy C Bashlik 72 does Messi Kapali Canley Sobit Modus Jimmy
Evet. Evet dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Şu an için iki kişi izliyor. Evet, şöyle yorumları yazarsanız burada olduğunuzu bana belli edersiniz.
Bashlik 72 Canley Sobi Tosh Link does Messi Da Lama Academy Bursh Shaler Yazin does Messi Bursh I Link does Cat Bashlik 70 Bashlik Except menu the Messi Amli is lazy say easy.
Sevinirim. Tamam. Şimdi ekran okuyucu yine bir susturayım, döneceğim.
Konuşma modu comma Kapali.
Şimdi arkadaşlar mixer cihazlarına niye ihtiyaç duyuyoruz? Onu söyleyeyim ve bunu hani görme engelli bir kullanıcı yönetebilir mi? Evet, çok rahat bir şekilde yönetebilir. Özellikle dokunmatik olmayıp doğrudan hissedilebilir bir arayüze sahip olan cihazlar her zaman kullanım kolaylığı açısından ve öğrenimi açısından da kolay oluyor. Şimdi gelin şöyle bir cihazımızı tanıyalım. Dikdörtgen şeklinde bir cihaz dediğim gibi. 5 tane farklı ses çıkışı var ve bu ses çıkışının yanı sıra tek headset çıkışı da var aynı zamanda ve headset mikrofonunu kullanabiliyor. Aynı zamanda mikrofon harici mikrofon çıkışları da var. 2 tane Type-C girişi var. Bunlardan bir tanesi işte bilgisayarınıza donanım olarak bağlanıyor. Bir tanesi OTG bu cihazın. O anlamda da gayet başarılı. Ve efektler dediğim gibi var. Şimdi onları biraz biraz böyle bir görelim. Şimdi sol alttan itibaren başlayacağım. Biraz da eğlenceli olacak. İşte böyle bir efekt var. Devam ediyorum. Böyle komik bir efekti var. Evet, bir dayak efekti. Devam ediyorum. Öpücük <laughs> efekti koymuşlar. Bunlar dikdörtgen tuşlar altta. Evet, güzel bir gülme efekti. Böyle kısa bir yine mix. Evet, böyle yine bir efekt. Böyle bir komik efekt. Horultu efekti. Havai fişek efekti. Şimdi üstüne çıktım. Evet, alkış ve gülme var. Ama alkışa gülme burada. Evet, burada bir record düğmesi var.
Evet. Şimdi bakın sesim size artık ince geliyor. Şimdi değiştiriyorum.
Evet, bu ses biraz daha farklı.
Şimdi sesim çok kalın. Böyle yayın yapmamı ister misiniz? <laughs> Çok iyi. Devam. Buradaki diğer tuş Evet, bunlar herhangi bir etkisi yok. Sonra en üste geçtim.
Şu an normale döndü. Şimdi biraz eko verelim bakalım. S, ses, S. Şöyle bir saniye. Ses, S. Bakın eko verdim. Sevgili dostlar, herkese selamlar. S, S, S. Eko'yu verdikten sonra böyle ayar yapabiliyorum. Şimdi şuna baktık. Bu da yine ayrı bir reverb yapıyor. Bunların hepsi üst taraftan itibaren cihaz tam böyle normal masaya konduğu halde üstten olan cihaz, şeyler, tuşlar ve yuvarlak tuşlar. Bu da normal. Evet, bu ve bu. Bu biraz daha evet normal. Şöyle bir geçelim bakalım. Yine sağ tarafında da benzer yuvarlak tuşlar var. Bu arkadaşlar ototone yapıyor. İnanılmaz bir şey. Farklı nota tonunda A major mesela. Evet, yine farklı bir şekilde ototonlama yapıyor. Evet, bu da yine bir başka reverberation. Şimdi bu da ne? Evet, bu da yine başka bir efekt ve Bluetooth efekti var. Evet, burada da yine bir tuşumuz var. O da şöyle ki, bakayım şimdi. Şu an telefonuma bağlandı arkadaşlar. Telefonda istersem sesini şey yapabileceğim. Sesimi aktarabileceğim telefonu. Yani hani gördüğünüz gibi her tür ayarı erişilebilir bir şekilde yapabildiğimiz ve bunu da aynı zamanda monitoring dediğimiz kulaklığa verebiliyor arkadaşlar. Ve gayet başarılı bir sistem. Bakalım şöyle.
Kanashmamodu comma Achieve. Kanashmamodu comma Kapali.
Bu arada şeyi kısmışız tabii. Şunu bir açayım.
Kanashmamodu comma Achieve. Ops Ops 20. Kamli A and Kamli A and Lisa G.
Şöyle
Bashlik 7 Tuda Messi Kapali Kamli Bashlik Kamli Burshaler Yaz Bolam Link Messi Da Kamli Sobi Toshil Bashlik 7 Bashlik 7 Tuda Messi Kapali Lisa G Menu Messi Kamli 2:59 Or Lama Garuntalim Saresi 9 Garuntalim Saisi 0 Sobit Easy 8 Amlik is Lacy Saisi Sekum Safasi Yakish Amlik 7 Sobit Easy 0 Sobit 7 Amlik is 7.
Evet arkadaşlar. Bu canlı yayınlarda benim artık kullanacağım bir sistem.
Hızlı bir şekilde zaten yayına çıkıp aynı zamanda daha bence ses kalitesinin iyi olduğunu düşünüyorum. Bir yorum yazarsanız en azından sohbete gelip sevinirim.
Sobit easy. 0. Garuntalim say 9. Or Lama Garun 3:9 Amlik is lazy say Lisa G Amlik is lazy dash 7 dash 7 Amlik link Messi da Fazla Ilama Cat Bursh Yazan dot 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 Bursh Ilama link Kamli Sobi Toshil Bang Gizli Nizi Kor May V Top Liquor Misa May Imel May dot.
Bu arada konuştuğum zaman noise cancelling yapıyor aynı zamanda.
Dash 7 dash 7 Lisa G Amlik is lazy say menu Messi Amlik is menu Messi Bursh Yazan Bolam Ilama link Messi da Kamli Sobi dash 7 Yatuda Messi Diverse Chenik dash 7 Lisa G Amlik is lazy say menu Messi Amlik is lazy say 3:46 or Lama Garuntal 9 Garuntalim say 0 Garuntal 9 or Lama Garuntalim.
Yani, hani, bu tarz donanımları da şey yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Aslında ben bir şey daha bakayım, deneyeceğim. Saatimi bağlayabilecek miyim? Bu da canlı yayında bir deneyelim. Bir saniye. Şimdi ayarlara girdim. Evet. Bakalım. Çok iyi olur ama arkadaşlar gerçekten bağlanırsa saat. Şu an cihaz tarıyor. Tarayalım. Şimdi şu Bluetooth'u şuradan uzunca basarak pair moduna alalım. Tekrar tara diyelim. Bakalım ne yapacak? Peki şimdi şöyle bir Evet. Tekrar tara dediğimizde bakalım. Aha, bir saniye. Şu an şöyle tekrar bir açacağım. Galiba Mi Box şeklinde görünen bakayım bağlanacak mı? Neyse bu olmadı. Aslında olsaydı güzel olabilirdi. Şimdi bir saniye arkadaşlar. Tekrar bir şey daha deneyip
Akıllı kilitle. Yıldız, indirim kodu. Salı 30, Yemek Sepeti Market'ten siparişin Salı 30 koduyla 18.00, 22.00 arasında 30 TL indirimli geliyor.
evet. Şu an mesela telefonundaki mesajı okuyor.
Gösteriş arama. 20.00. E-posta,
Ben bir telefonumu alayım arkadaşlar yanıma, uzakta geliyorum.
Widget take I the Messi.
Akıllı kilitle. 20.09.
Ekran kapalı.
Evet, şimdi bunun Bluetooth'unu kapatacağım.
Dijital 20.09 20 bildirim gölgesi. Cihaz kontrolü. Fener. Uçuş. Oto. Bluetooth aç. Ses açık düğme. Bluetooth açık iki cihaz.
Evet, Bluetooth'u kapattım burada. Şimdi buna bir gelelim. Bakayım kulaklık denetleyiciyle mi olacak acaba? Değil. Şimdi ayarlara girelim tekrardan. Evet arkadaşlar, bağlantılara giriyoruz. Şunu bir açık konuma getirelim. Heh, şimdi bir dakika, çok ilginç bir şey olabilir. Noktaymış.
Box.
Evet arkadaşlar, şu an akıllı saatimi mikserle eşleştirdim. İnanılmaz bir şey.
1049. Salı. Orta. Artı. Artı. Artı.
Şu an saatimin içinde geziyoruz.
Pil şarjı %7. Kalp hızı 87. 8 saatinde. UV endeksi. Uygulamalar. Ayarlar. Bixby. Takvim. Zamanlayıcı. Alarm.
Evet.
Kronometre. Dünya saati. Galeri. Kulaklık denet. Medya kontrol. Outlook. Reminder. Ses kaydedici.
Evet arkadaşlar, inanılmaz bir şey gerçekten. Şu an size şeyimi anlatamam, heyecanımı anlatamam. Çünkü bu tarz donanımları ancak mikrofona yaklaştırarak kullanabiliyorduk ki bence artık ya bu cihazı muhakkak aranızda sahip olanlar vardır ama eğer Bluetooth'luysa bu donanımınız arkadaşlar böyle şeyler yapabiliyorsunuz.
Ana ekran. 20.12. Kardiyogram. Zamanlayıcı. Kronometre.
Evet ve direkt saatimle eşleşti. İnanılmaz bir şey gerçekten.
Uygula. 20 12. Okunmamış bildirimler.
Evet, süper, süper. Şimdi bakalım yazan var mı?
Konuşma modu comma Kapali. Konuşma mo kusursus Balanti. The Messi Dezenli. Dezenli kusursus sekunsus sekunsus fasi Sicilian second Amlik is lazy say 4. Amlik is lazy say easy. 3. Sobit easy. 3. Sobit 0. Garuntalim 16. Or Lama Garunta 5 colon Amlik is lazy say easy. Menu Lista Cheek Amlik is lazy. Dash dash 7 2 the Messi diverse Chen Kamli link the Messi da Fazl Kater Karada. Say it Badlanika Sesengidi. Kater Kar say it Badlanika Sesengidi.
Şimdi geliyor mu peki ses? Saate bağlanınca sesim gitti.
Ouija tick I the Messi the Messi. Second Fasi second Fasi second Amlik 3. Sobit easy 0. Garuntalim 16. Or Lama Garunt 5 colon Amlik is lazy say Lista Cheek Amlik is menu and 5 or Lama 6 Garunt 0 Sobit 3 Amlik is second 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 the Messi menu the Messi Burshailer Yazin dot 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 Bolam Chak Satirli Dezen Nebular Bolam I the Messi say it Kater Karada. Say it Badlanika Sesson Kater link the Kamli Sobit Hash Bashlik 7 Kamli menu the Messi Ouija tick the Zenli the Tamekron AR menu Al Kazaler Kamli A C C H Durklik Clavi C C H Clavi C O
Dur bakalım arkadaşlar. Şimdi sesim gitti demişti.
The Messi M C C H Clavi C O M S S Clavi C O Ouija tick I H the C C H Clavi Menu the Messi menu the Amlik 5 or Lama 16 Garuntalim say 0 Sobit easy 4 Amlik is lazy second second fasi second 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 Amlik 4 Sobit easy 0 Garuntalim 16 or Lama Garun 5 colon 20 Amlik is lazy say East Bashlik 7 2 the Messi Kapali Kamli Sobit Modus Jimmy.
Şöyle bakalım. Ses saate bağlanınca sesim gitti. Ama gitmemiş sesim arkadaşlar. Şu an geliyor. Evet arkadaşlar, madem bağlandık, baya baya özelliklerini size göstermeye çalıştım bu sistemin. Bu arada bu içeriklerden yine hoşunuza gidiyorsa, buradaki içerikler hoşunuza gidiyorsa hem kanalı beğenmeyi hem de etrafınızla lütfen linki paylaşmayı unutmayın. İçeriklerimiz sizler için olmaya devam edecek. Bu arada tabii hal böyle olunca özellikle akıllı cihazla, işte akıllı saat gibi konuları yine bu cihazlar üzerinden anlatıyor olacağız. Bir de arkadaşlar bir duyurum var. Görme engelli yazılım geliştiricileri için yardımcı teknolojiler ile yazılım bilimi isminde bir kanal oluşturduk. O kanalda ara ara videolar atmaya başladık. Onu da takibe alırsanız çok çok sevinirim. Genel itibariyle sizlerle bugün paylaşacaklarım böyle arkadaşlar. Şimdi hem yavaş yavaş böyle yayınımızın da sonuna gelelim.
Menu the Amlik is lazy 5 colon 19 or Lama Garun 17 Garuntalim 0 Sobit 3 Amlik is lazy second fasi addition sat Amlik 3 Sobit 0 Garun 7 or Lama Garun 5 colon Amlik is lazy Bashlik 7 Bashlik 7 Kamli Sobit Hash link the Messi Da Fazla Build Builder Kalaniki Yuxel Messi Builder Kasheli Chip Kalaniki Dizzle System Ad System Sester System Rooster System Sadi System Builder Larry Masas Nunu Go System Builder Larry Space Masas Yeni Yeni B Colon Dizzle System Ad Room System Sester System Roost System Sadi System Builder Masas Nunu Go System Sadi System Rooster Room Builder Room System Sester Room Apart System Ad Room Kuk Line Eric Dizzle Microphone Nuzu Kalaniki Yuxel Messi Builder Melania Rash Budu One Drive Dash Builder Kasheli Shift Araki the Messi Gizzly Simulary Space Kalaniki Yuxel Messi Builder Melania Rash Budu One Drive Dash Builder Kasheli Shift Tashma Builder Emi Tashma Builder Melania Rash Budu Left click Call Op Studio the Messi 8 O Op 60 Geisel Tamekron Tamekron Yeni Durder
Tekrar görüşmek üzere. Şöyle bakalım. Evet, buradan daha kısa yol atamadım çünkü buna. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Op 28.1.2 left parent 64 dash bit comma Windows right parent dash profile colon the Simpsons.